Eliz, sen bebeğine bir sürü abur cubur mu aldın marketten? Bir sürü. Ayşe bebek, görüyor musun? Eliz sana bir sürü abur cubur almış marketten. Sen hangilerini seviyorsun? Ben şu meyve suyunu daha çok seviyorum. Ben fazla abur cubur yemiyorum Eliz. Abur cubur yemek çok zararlı. Ben süt içiyorum, meyve çok tüketiyorum. Ah Eliz, gördün mü? Ayşe bebek çok abur cubur yemiyormuş. Süt içiyormuş, sağlıklı besleniyormuş ve çok meyve tüketiyormuş anneciğim.
Yeah.
Aferin sana Ayşe bebek. Ayşe bebek, sen sadece buradan meyve suyu mu istiyorsun? Evet evet, ben tek oradan meyve suyu istiyorum.
Bak.
Eliz, Ayşe bebek tek meyve suyu istiyor. Ona meyve suyu verir misin bir tane?
Benim.
Hadi bir tane Ayşe bebeğe meyve suyu ver. O da mutlu olsun. Teşekkür ederiz Eliz meyve suyu için. Evet, ben de meyve suyumu içeyim o zaman. Eliz, sen de çok abur cubur yeme, olur mu? Abur cubur yemek çok zararlı.
Ay.
Sen de çok süt iç.
Abone anne bana.
Tamam, sen de çok abur cubur yeme, tamam mı?
Abone mama.
Ayşe bebek gibi süt iç, çok meyve tüket.
Tamam.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.
Onu.